Yüzyıllar öncesinde evrenin derinliklerindeki sonsuz karanlıkta bir sessizlik vardı. Ancak bu sessizlik bir gün sona erdi ve Ginnungagap'ın gizemli derinliklerinden yükselen bir güç evreni sarıp sarmaladı. Bu güç, tanrıların dünyası Asgard'ın başlangıcıydı. Odin. Bilgeliğin kralı Ginnungagap'ın karanlık sularından yükselen ilk varlık Odin'di. Gözlerini feda ederek Mimir'in kuyusundan içen Odin, evrenin bilgeliğini kazandı. Ancak bu bilgelik onun için bir lütuf değil, bir lanetti. Geleceği görmek, kendi kaderini bilmek. Bu, zihninin derinliklerinde sonsuz bir savaşa dönüştü. Thor, kudretin efendisi. Thor, Odin'in oğlu ve Asgard'ın savaş tanrısıydı. Güçlü Mjolnir çekicini taşıyarak gökyüzünün efendisi olarak biliniyordu. Ancak Thor'un kalbindeki en büyük zayıflık kibiriydi. Güç bazen onun en büyük düşmanı olurdu. Loki, gölgenin ustası. Tanrıların arasında bir gölge gibi dolaşan Loki, bilinmeyeni temsil ediyordu. Şekil değiştirme yeteneğiyle kimlik ve sadakat kavramlarını sorguladı. Ancak Loki'nin en büyük gücü kendi kardeşlerinin zayıf noktalarını keşfetmekti. Frigg, koruyucu anne. Frigg, Asgard'ın ana tanrıçasıydı. Ailesini ve krallığını korumak için her şeyi yapmaya hazırdı. Ancak oğlu Baldur'un kaderi onu içsel bir çıkmaza sürükledi. Bir anne olarak geleceğiyle yüzleşmek onun için zor bir savaş haline geldi. Diğer tanrılar ve tanrıçalar, Baldur'un ışığı, Tyr'ın adaleti, Heimdall'ın gözlemciliği ve daha fazlası. Asgard'ın derinliklerinde her bir tanrının kendine özgü bir hikayesi ve gücü vardı. Bu tanrılar arasındaki etkileşimler Asgard'ın denge noktasını belirledi. Ve böylece Asgard'ın yaratılış hikayesi, tanrıların ve tanrıçaların efsanevi destanı olarak mitolojinin derinliklerinde yaşamaya devam etti. One.